Konuşma yapmanın bazı temel kuralları vardır. Bunlara ilk videomuzda değinmiştik. Şimdi onları kısaca hatırlayalım. Uygun bir ses tonu ve hızıyla konuşun. Herkesin sizi duyabileceğinden emin olarak konuşmanızı yapmalısınız. Ancak bağıracak kadar da yüksek sesle konuşup dinleyenleri rahatsız etmemelisiniz. Çok hızlı ya da çok yavaş konuşmamalısınız. Eğer hızlı konuşursanız söyledikleriniz anlaşılmaz, yavaş konuşursanız da bu sefer dinleyenler sıkılabilir ve dikkatleri dağılabilir. Telaffuz ve tonlamaya dikkat etmelisiniz. Tonlama bir cümleyi ya da metni okurken metnin daha iyi anlaşılması için sesimizi alçaltıp yükselterek okumamız anlamına gelir. Doğru okuma videomuzda bundan detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Eğer tonlama ve vurgular yapılmazsa, her sözcük aynı şekilde söylenirse bu sefer dinleyiciler sanki bir robot dinliyormuş gibi hissederler. Böyle bir durumda da dinleyicilerin dikkati dağılabilir. Ayrıca cümleler doğru tonla okunduğunda söylediklerimiz dinleyicilerin daha çok aklında kalır. Dinleyicilerle göz teması kurmak, jest ve mimiklerimizi kullanmak etkili bir konuşma yapmak için çok önemlidir. Sunumda ya da konuşmada size yardımcı olması için kendinize ufak notlar hazırlayabilirsiniz. Ancak unutmayın ki bu bir konuşmadır, okuma değil. Sadece elinizdekileri okursanız dinleyicilerin dikkati dağılabilir ve söylediklerinize odaklanamayabilirler. Elinizde notunuz ya da sunum materyaliniz yoksa da her durumda seyircilerle göz teması kurmalısınız. Tavana ya da duvarlara, camdan dışarıya bakarak konuşursanız dinleyici size odaklanmakta zorlanır. Mimikler, duygu ve düşüncelerimizi belli etmek için yüzümüzde oluşan ifadelerdir. Örneğin gülümsemek, kaşlarınızı çatmak mimiklere örnek olarak verilebilir. Jestler ise anlatmak istediklerimizi el ve kol hareketlerimizle desteklemek anlamına gelir. Örneğin çıkış bu taraftadır diyerek çıkış kapınızı elinizle gösterdiğinizde jestlerimizi kullanmış oluruz. Bir konuşma yapmanın diğer detaylarına. Konuşmanızı her zaman merhaba arkadaşlar gibi bir hitap cümlesiyle dinleyiciye seslenerek başlamalısınız. Böylece dinleyenlerin daha çok ilgisini çeker, dikkatlerini toplamasını sağlarsınız. Bu hitabı da sunumu kime yaptığınıza göre seçmelisiniz. Örneğin sınıfınızda arkadaşlarınıza sunum yapıyorsanız bu şekilde merhaba arkadaşlar girişi uygun olabilir. Ancak öğretmenlerinizin de olduğu, örneğin çevre kulübünde bir sunum yapmak istiyorsanız buna göre bir hitap şekli, merhaba öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım gibi bir hitap şekli daha uygun olacaktır. Aynı şekilde konuşmanın içeriği de sizi dinleyene göre değişir. Arkadaşlarınıza geri dönüşümle ilgili bir sunum yapacaksanız ve onların bu konuyla ilgili bilgisi yoksa daha basit bilgiler eklemelisiniz. Ama çevre kulübüne zaten konu hakkında bilgisi olan kişilere sunum yapıyorsanız daha çok detay ekleyebilirsiniz.
Konuşmayı hazırlamak için bir araştırma yapabiliriz. Örneğin geri dönüşüm nedir diye bir konuşma yapacaksak internetten bu konuda araştırma yapabiliriz. Ama konuşmamızda bir internet sitesinde bulduğumuz bilgileri hiç değiştirmeden okuyamayız. Burada okuduklarımızdan anladıklarımızı muhakkak kendi cümlelerimizle dinleyiciye öyle aktarmalıyız. Aksi takdirde tıpkı bir robot konuşuyormuş gibi sıkıcı bir konuşmaya döner konuşmamız. Konuşmamızda bir konuyu anlatırken örnekler verirsek dinleyenler konuyu daha iyi anlar. Geri dönüşümle ilgili konuşmamızda kağıt çöplerinizi geri dönüşüm kutularına atabilirsiniz derken kağıt çöplere örnekler vermek neyin kağıt çöp olarak sayıldığını dinleyenlerin daha kolay anlamasını sağlar. Kağıt çöplerinizi örneğin kullandığınız bardak, gazete, eski ödevleri geri dönüşüm kutularına atabilirseniz demek konuyu daha anlaşılır hale getirir. Neden sonuç cümleleri kullanmaya özen göstermelisiniz. Neden sonuç cümleleriyle ilgili detay için bununla ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Konuşmamızda bir konuyu açıklarken konuyla alakalı bilgileri verirken neden sonuç ilişkisi kurmak ve neyin neden olduğunu açıklamak çok önemlidir. Örneğin geri dönüşümle ilgili konuşmamızda çöpler biriktiği için çevre sorunlarıyla karşılaşıyoruz gibi bir cümleyle geri dönüşümün neden önemli olduğunu açıklamalıyız. Çöpler biriktiği için çevre sorunları yaşanır, geri dönüşüm yaparak çöplerin birikmesini önleyebiliriz. Bu sayede dinleyiciler de konuyu daha iyi anlamış olur. Benzetme cümleleri kullanmaya özen göstermelisiniz. Benzetme cümleleri ve benzetmelerle ilgili detay için konuyla ilgili videomuzda ayrıca izleyebilirsiniz. Benzetmeler de konuyu daha etkili anlatmak ve dinleyenin daha kolay anlaması için kullanılabilir. Örneğin geri dönüşümle alakalı konuşmada çöpler dağ gibi biriktiğinde çevre sorunlarıyla karşılaşırız dediğimizde çöp birikintisini dağa benzeterek ne kadar çok çöp biriktiğini vurgulamış oluruz. Böylelikle dinleyicilerin kafasında çöp birikintileri canlanır ve anlattıklarımız daha etkili olur. Konuşmalarınızı görsellerle destekleyebilirsiniz. Konuşmanızın konusunun dinleyenlerin aklında kalması için, anlattığınızı daha kolay anlamaları için ya da size destek olması için konuşmalarınızı görsellerle desteklemek etkili olur. Örneğin konuşmanız için fotoğraflar eklediğiniz bir sunum hazırlayabilirsiniz. Ya da örneğin uçakların nasıl uçtuğunu anlattığınız bir konuşma yapıyorsanız uygun bir video gösterebilirsiniz. Gemilerle alakalı bir konuşma yapıyorsanız yanınızda bir gemi maketi bile bulundurabilirsiniz. Bu görseldeki öğrencimiz çevreye verdiğimiz zararları anlatırken atık yağ ve deterjanların deniz ve suları kirlettiğini anlatmak için böyle bir görsel kullanmış. Böylece dinleyenler anlatılanlardan daha çok etkilenir ve bilgiler akıllarında kalmış olur. Hadi tekrar edelim.
Öncelikle nezaket kurallarına uymaya özen göstermelisiniz. Uygun bir ses tonu ve hızıyla konuşmalı, göz teması kurmalı, jest ve mimiklerinizden faydalanmalısınız. Muhakkak hedef kitlenize göre konuşma hazırlamalısınız. Dinleyiciniz kimse ona göre bir hitap kullanmalısınız. Konuyu kime anlatıyorsanız ona göre anlatmak durumundasınız. Örneğin konuyu hiç bilmeyen biri ise daha az detay ekleyerek ve daha açıklayıcı olmaya özen göstermelisiniz. Konuyu muhakkak kendi cümlelerinizle açıklamalısınız. Elbette öncesinde araştırma yapabilirsiniz ama araştırmalarınızı olduğu gibi okumamalısınız. Kendi cümlelerinizle ifade etmelisiniz. Konuyu dinleyenin daha kolay anlaması için neden sonuç ilişkilerini kullanmalı, konuya örnekler verip benzetmelerle daha etkili bir şekilde anlatmaya özen göstermelisiniz.